Mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Evet, her pazar olduğu gibi siz soruyorsunuz. Sizin adınıza ben dillendiriyorum. Ekonomist Bayram Başaran da yanıtlıyor. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, ilk izleyicimizle başlayalım o zaman. Bakalım Göktan Tuhan ne yazmış? 2002'de 38 milyar dolar ihracat, 3 milyar 800 milyon gram altın ediyordu. Şimdi naylon ihracat daire satışlarında ihracata eklenerek 200 milyar dolar ihracat, 3 milyar gram altın ediyor. 19 yılda altına karşı 6 kat devalüe edilmiş, dolarla aldatıcı oluyor. Nerede artmış ihracat? 20 yıl yerinde sayılmış, nüfus %30 artmış, üstüne 15 milyon sığınmacı nüfus da binmiş.
Evet.
Der Göktan Bey.
Doğru. Aslında şimdi bakın o zamanki dolar fiyatları altın fiyatlarıyla bugüne geldiğimiz altın fiyatlarına, dolar fiyatlarına baktığımız zaman hakikaten ihracatta çok önemli bir artış olmadığını görüyorsunuz. Tabii burada ihracatı artırırken ödediğiniz bedelle bir de bu var. Bunun bedeli çok ağır. Fakirleşmeyle ödüyorsunuz. Özellikle son 3-4 yılda 2017'den bu yana ekonomi darmadağın oldu. Yani 2016'yı saymıyorum çünkü onu hakikaten kötü bir kötü bir yıldı maalesef hain darbe girişiminden dolayı. Sonrasına baktığın zaman %100 politika değişikliği ki bakan yardımcısı da bunu Nurettin Bey bunu da açıklıyor. Biz politikayı değiştirdik.
Hı hı.
Enflasyon ve devalüasyona biz bakmıyoruz. Biz diyor yalnızca cari açığı kapatmaya hedeflendik. İşte bu politika her şeyi ihraç edeceğiz. Türkiye'ye döviz gelecek. Üretim artacak.
Evet.
Cari açığı kapatacağız. İşsizlik İslam'da enflasyon ondan sonra düşecek dediğiniz zaman bu yani çok uzun bir süreç. Dolayısıyla ihracatı neyin bedeli yaptığınız karşılığı altına kıyasladığınız zaman ihracat gerçekten düşüyor. Doğru. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten düşüyor yani. Bir de ihracattaki birim fiyatlarınız düşüyor. Yani üretim maliyetleriniz artıyor dolar bazında ama birim fiyatlarınız düşüyor. Yani satış fiyatınızın sizin ihracatta 1,5 dolardan bugün dünyanın mal ihtiyacı olduğu bir dönemde 1,5 dolardan eğer 1 dolara doğru indiyse zaten bu çok ciddi kayıp demek. Yani Türkiye'deki bütün gelirinizi dışarı transfer ettiniz demek. Bedelsiz gönderdiniz demek. İşte bu Türkiye'nin çok büyük sıkıntısı. Bu fark da oradan kaynaklanıyor zaten. Yani ihracat, satış birim fiyatlarınız, kilogram fiyatlarınız sürekli düşüyor. Bu çok önemli.
Evet. Peki Göktan Bey'den sonra bir diğer izleyicimize geçelim.
Arslan Gürbüz der ki Merkez Bankası yolun sonuna geldi. Faiz düşüşünün şu şartlarda bir işe yaramadığı görüldü. Faiz artışı kaçınılmaz artık. Bir puan daha inerse dolar 14 TL olur. Olabilir.
Ben rakam veremem. Görüşü doğru ama ben rakam veremem. Bence Merkez Bankası piyasadan çekildi. Bakın çok açık, para piyasadan çekildi Merkez Bankası. Merkez Bankası'nın fonksiyonu kalmadı. Kimse artık Merkez Bankası açıklamaları, verdiği rakamları falan dikkate almıyor. Çünkü Merkez Bankası'nın hedefi yok. İki temel hedef vardır Merkez Bankası'nın olması gereken: bir, enflasyon, iki de devalüasyon.
Evet.
Birbirine uyumlu gider bunlar. Aynı olmazlar ama uyumlu gider. Şimdi diyor ki ben enflasyon hedefim yok, devalüasyon hedefim yok diyor. Zaten Merkez Bankası piyasadan çekildi demek. Piyasa kontrol edemiyor şu an. Müdahale de edemiyor. En önemli silah faiz, onu da kullandırtmıyor. Çünkü sekreter haline geldi Merkez Bankası maalesef. Çünkü bakan talimat veriyor, bakan yardımcısı talimat veriyor, Cumhurbaşkanı talimat veriyor. O zaman Merkez Bankası ne işi var, ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Zaten elinde bir şey yok. Elindeki bütün yetkiler alınmış. Silahlar da alınmış. Dolayısıyla Merkez Bankası şu an piyasadan oyuncu olmaktan çekildi. Oyun kuramıyor. Merkez Bankası'nın asıl işi oyun kurmaktı. Şu an oyun kuramıyor maalesef.
Hı hı. Evet. <coughs> Çok özür dilerim. Peki John Maynard Keynes der ki Haziran ayında tonu 2200 TL olan ithal buğdayın 25 Kasım itibariyle fiyatı 4700 TL'yi aştı. Emtiada sizce bu işin normalleşeceği, rutine bineceği nokta nedir? Bu hızla artmaya devam ederse yılbaşından sonra halk ekmekten ekmeği 5 liraya anca alacağız gibi görünüyor. Yerli üretimin desteklenmesini öngörmüyorum. Mazot, ilaç ve gübre fiyatlarındaki artışı göz önüne alırsak çiftçinin belini doğrultması zor. İlaveten yerli ata tohumu yerine her sene satın alınmak zorunda olan hibrit tohumun maliyeti de yükseliyor.
İşte komedi burada başlıyor zaten. Her sene bir kere siz tohum ithal etmek zorundasınız. Tamam. Bir yanlışlık buradan başlıyor zaten. Dışa bağımlılık. Hani diyoruz ya, ekonomi dışa bağımlı, dışarıdan işte sanayi aramalı. Bu da bir sanayi, bir aramalı.
Evet.
Ekmek fabrikalarını bir endüstri olarak düşünürseniz, çünkü orası üretim yapılan bir yer. Orası bir fabrika, ekmek fabrikası. Onun ana malını siz ne yapıyorsunuz? Sanayi ana malını ithal ediyorsunuz. Bir taraftan tohumu ithal ediyorsunuz.
Hı hı.
Bir taraftan buğdayı ithalatı yapıyorsunuz. Şimdi yani ekmekte bile dışarıya bağımlı hale gelmiş.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ekmekte bile hiç olmazsa içeride oynuyoruz. Tohumu dışarıdan alıyorsun sürekli. Ata tohumunu ektirmiyorsun. Yasak. 2006'da çıkan yasak belli. Ektirmiyorsun. Dışarıda fiyatlar yükseliyor. Bir de içeride senin enflasyonun ve devalüasyon dolayısıyla gelen bir enflasyon fiyat artışların var. Maliyet artışların var. O zaman ekmeği 5 lira yemek muhtemel gibi görünüyor maalesef.
Hı hı.
Yani 200 gram ekmeği maalesef 5 lira yemek muhtemel gibi görünüyor. Bu çok, çok ciddi sıkıntı. Onun için diyoruz 2022'nin enflasyonu da çok yüksek çıkacak. Özellikle de yeni ilk 6 ayında yeni ürünler piyasaya çıkana kadar maalesef enflasyonla yaşamaya devam edeceğiz.
Evet.
Pahalılık maalesef artacak.
Evet.
Peki diğer izleyicimize geçiyoruz. Ahmet Bayar der ki aritmetik artış bitti, geometrik artış başladı gibi.
Doğru. Yani başka gibi değil. Doğru. Geometrik artıyor.
Hı hı.
Aritmetik artış işte dersin ki suya 2 lira zam geldi. Bunu işte şu kadar benim maliyetim var. Binde %5'i 2 ile 5 çarparsın, onu eklersin, maliyetimi yerden kurtarırsın. Şimdi öyle değil. Şimdi girdi maliyetlerin tamamı artıyor. O zaman siz de fiyatlarınızı geometrik olarak arttırmak zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Doğru söylüyor. Yani geometrik olarak artıyor. Geometrik artış. Bütün artış demek. Tüm artış demek. Anlatabiliyor muyum? Bütün girdiler artması lazım.
Evet.
Şu an bütün girdiler artıyor. Bir tane girdinin artmıyor. Yani bir üretiminde mal üretiminde bir azalma vardır. Ondan bir artış gelir. Onu bindelerle falan maliyete yansıtır. Şimdi öyle değil.
Hı hı.
Her şey katlayarak gidiyor. Geometrik olarak artıyor. Yani beyefendinin söylediği doğru.
Evet. Evet.
Maalesef bu da enflasyonu daha fazla körüklüyor.
Evet. Peki yine Ahmet Liman, Ahmet Bey de der ki bence abartıyorsunuz. Benzin LPG'yi, mazotu depoda 20 TL bile fark etmiyor. İnsanlar 20 TL kar ederek mi kendini koruyacak? Akaryakıt zamlarından sanki depoları bitmeyecek.
Bu tabii biraz ironi olmuş <laughs> beyefendinin yaptığı. Doğru yani insanlar bir anlık bile olsa kendini korumaya çalışıyor. Şimdi bir depo 50 litre desen ortalama 55 lira desen birer lira geldiği zaman bir depoda 55 lira diyor.
Evet.
Ayda 4 tane depo alırsan 55 liradan 120 lira yapıyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? 5 ile çarptığın zaman 4 ile çarptığın zaman yani şimdi bu çok ciddi insanlar için az bir para değil. Bunu tabii toplumun genelinde belki %5 azınlık için değil ama orta gelir grubu, alt gelir grubu için, bizler için önemli rakamlar. Tabii yani bir malda 100 lira ediyorsun, 10 tane malda 1000 lira ediyor.
Hı.
Çok ciddi rakamlar bu da. 1000 lira iyi para yani.
Evet.
Yani şeyin üçte birinden fazla, asgari ücretin üçte birinden fazla. Ciddi rakamlar. Bazıları için önemli olmayabilir ama ciddi rakamlar. Dolayısıyla şu an enflasyon kontrol edilebilir olmaktan çıktığı için bu her şeye yansımaya başladı. Çünkü devletin aldığı vergiler vesaireler çok yüksek bu işlerde. Çok yüksek. Anlatabiliyor muyum? Yani diyor ki Avrupa'da alıyor. İyi de Avrupa'daki gelir benimle aynı değil. Avrupa'daki devalüasyon ve enflasyon bizim Türkiye ile aynı değil.
Aynen öyle.
Hani birinin söylediği gibi ya enflasyon sıfırdan 7'ye çıktı, 7 kat arttı değil. 7 kat artmıyor orada. %7 artıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani o öyle hesaplanmıyor iş. Orada %7 artıyor. Bizde onun 10 kat artıyor.
Evet.
Şimdi dolayısıyla Türkiye'deki enflasyon ve devalüasyonla Avrupa'yı kıyaslayamazsınız. Bir kere adamların parası rezerv para. İstediği zaman kontrol edebilir. Ama benim etme şansım yok. Rezerv param yok. Stoğum da yok. Yedek akçelerim de yok.
Uyguladığın politika da yanlış. Neresini tutsan eline geliyor. Peki nasıl yapacağız? Yapılacak yöntemlerim var mı? Var. Ekonomistler olarak biz bunları hep çalışıyoruz zaten. Ama ve lakin dediklerimiz için
Yapmaya niyet var mı? Yapılacak yöntemler var da yapmaya niyet var mı? Tabii sıkıntı da orada başlıyor zaten.
şimdi önemli olan niyet tabii yani.
Evet.
Maalesef.
Peki Aslan Gürbüz der ki mevcut ekonomik sistem çok yakında felç olacak. Faiz indirimlerinin ekonomik olarak hiçbir işe yaramayacak. 2022'nin Mart ayından itibaren merkez faiz artırımına mecburen gitmek zorunda kalacak diyor Aslan Bey.
Ben de aynı kanıdayım. Özellikle Şubat, Mart gibi faiz arttırmak zorunda kalacaklar. Çünkü bu düzen sürdürülebilir bir düzen değil. Anlatabiliyor muyum? Sürdürülebilir bir düzen değil.
Hı hı.
Çünkü bunun geri dönüşü, eğer bir Amerika olsanız, Avrupa Birliği'ndeki stabil bir ülke, enflasyonu %5'lerde altta olan Almanya gibi vesaire gibi olsanız, bunun ve paranız da rezerv para olsa bunun sürdürülebilir tarafı var. Ama şu an sizin bu politikanız sürdürülebilir tarafı yok ki o ülkelerde de zaten bunlar yapılmıyor. Yapılsa o ülkeler kat kat büyür.
Evet.
Bu ülkelerde halkını enflasyona ezdirmemek için inanılmaz çaba gösteriyorlar. Enflasyon %5-6 olmasına rağmen. Bizde 20'leri geçti resmi enflasyon. Gerçek enflasyon 50'lerin üzerine çıktı. Sen burada diyorsun ki ben tersine çevirdim. Ben bu politikacı. Politikada enflasyon, devalüasyon sürekli büyüyecek. Enflasyon, devalüasyon vesaire. Nasıl yürüteceksin? Sürdüremeyeceksin. Bir süre sonra insanlar dayanamaz hale gelecek ama bundan çark edecekler.
Evet.
Dönmek zorundalar yani. Maalesef. Yani dönecek de başka şansı yok yani. Ama ne zaman dönerler? Onu hep beraber göreceğiz. Ama faiz artışı gelecek yani.
Evet. Peki son sorumuzdu Aslan Bey'e ait olan soru. Onu da cevapladınız. Ben size çok teşekkür ediyorum. Hem kendi adıma hem de izleyicilerimiz adına. Hem sizin hem de izleyicilerimiz iyi bir pazar günü geçirsinler. Temennimiz bu yönde. Pazartesi günü yine ekonomik gelişmelerle biz burada olacağız. İzlerseniz seviniriz. Hoşçakalın.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.